Arkadaşlar ben 3 baş soğan doğradım. İç yapacağım. Yaprak sarmasıyla bahçede arkadaşlarla, komşularımızla beraber yiyeceğiz. Ben şimdi bu içimi, soğanımı kavurayım. Biraz sonra da bahçede de çekerim nasıl bir şekil olduğunu. Zeytinyağı döküyorum yine. Ve zeytinyağı çok kullanıyorum. Hamurlara da kullanıyorum, yemeklere de kullanıyorum. Biraz o soğan kavrulduktan sonra biraz da bu zeytinyağdan, gerçek zeytinyağdan dökeceğim. Biraz soğan kavrulsun. Soğanımız kavruldu arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Biber salçasını koyuyorum. Çok mu olur ki? Biraz da domates koyuyorum. Domates salçası. Bunu bir güzelce karıştırıyorum. Salça biraz kavrulana kadar karıştırmalı. Dün aramızda karar verdik. İç yapalım, yaprak toplayalım. Yiyelim diye, çayımızı da pişirelim, semaverimizi de yakalım diye. Ama birazdan da yağmur yağacak diyorlar ama bilmiyoruz. Kaç gündür yağacak diyorlar, geri vazgeçiyor yağmadan. İşte böyle arkadaşlar. Buralarda tatilimizi geçirdik yani. Komşularımızla beraber. Şimdi de baharatlarını atıyorum. Pul biber, karabiber.
Birazcık da izot atıyorum. İzot. İzot muydu? Neydi? Ha, izot. İzot neydi ya? Bir kaşık da acı pul biber atıyorum. Güzelce bir karıştırayım onları. Bulgurunu atıyorum. Bulgurunu yıkamıştım. Aklınıza bir şey gelmesin. Ay, çok oldu herhalde. Birazcık da bu zeytinyağından döküyorum. Çok olmasın yağsı. Tuz atmıyorum. Tuzuna biraz baktıktan sonra atacağım. Salça biraz tuzlu. Köy salçası olduğu için kendimiz yapmıştık el yapımı.
Gördün mü?
O da fazla tuzlu. Kim gelmiş? Türkan Nur gelmiş. Sen beni görmedin mi?
Nefesine gel. Ortalığı bozdun acele.
Sen mi geldin?
Türkan Nur geldi. Dedeyi ne kadar seviyor? Dedeyi ne kadar seviyor? Hı? Canım. Dedeyi ne kadar seviyor dedeyi? He.
Hı?
Dostluk. Baban dostluk.
Bunu birazcık su dökeceğim.
Değil mi?
Yumuşatacağım yani, öyle sert olur, öyle yenmez.
He.
O yüzden de biraz yumuşatacağım.
Büyük Efendi
Sıcak su dökeceğim, kaynatacağım. Çok pişirmeyeceğim ama az pişireceğim yani.
Niye getirmedin onu? Niye benim derbeye gidelim diye?
Suyunu, kaynamış suyunu döküyorum.
Berberiye gidelim diye niye demedin? Diye.
Ben niye elinden çektim ben?
Biraz dirili olacak, tam pişmiş olmayacak.
He? Dövüyor mu seni? Dövüyor seni. Vay alçak vay. Şimdi kızayım ona. Şimdi kızayım ona. Tamam mı? Ha tamam. Çok kötüymüş o. He? Bitti.
Bir icicik tuzuna bakacağım.
Hı. Atma onu. Bunu tutma bunları.
Tuzu iyi. Biraz daha su atayım ben buna.
Atma bardağımın içine. Bir sebep etmeyelim oraları. Ey, ey, ey.
Çünkü midemizde şişmesin. Yaprağa sarıp yiyeceğiz ya.
Ay, sen başta döveyim o zaman. Oo, leke. Leke. Atma içine. Bardağıma atma bardağıma. Atma bardağıma. Ahmet nereye gitti? Nereye gitti? Hı? Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti? Arabaya gitti. Ha. Sen de diyorsun ya. Öyle atma. Hı? Anne istiyorum. Anne. Valla. Kuduzaydı onu.
Bir bulguruna bir bakayım icicik.
Kaşarım dediğini.
Pişmiş mi diye.
Ne? O zaman da İsoş'a gidiyor.
Daha çok dirili.
O zaman güzel gidiyor. O zaman İsoş'a gidiyor. İsoş'a gidiyor o zaman. Kimin dedesiyim ben? Ben kimin dedesiyim? He? İsoş'un mu? Kimin ya?
Biraz daha çok dirili olduğu için döktüm suyu arkadaşlar.
Kimin dedesiyim ben? Gel. Gel. Kimin dedesiyim ben? Aha.
Ağzını kapatıyorum. Bahçede görüşürüz. Nasıl inecek Fatma, başlama. Tabağın nerede?
Vallahi ben yaprak almayacağım çünkü midem enfeksi.
Oo.
Yaprağını öreyim diye.
Ne bileyim ben korkuyorum kaçmadan.
Şöyle alın, sarma gibi sarın içine.
Ne yiyeceksin o zaman? Ne? Ha?
Bunu da
Ondan ve yiyeceğim canım.
Ha, yaprak yemeyeceğim.
Yaprak yemeyeceğim.
Bunu buna sokmuşsunuz ama.
Ha.
olsun size bulgur ne olacak?
Hepsi aynı yere gidiyor.
He, aynı yere gidiyor.
Hadi şey ikram durma.
Bizde de fabrikada birleşiyorlar.
Ya heyte.
Is good vitamin.
Ye hemşo işte sana iyi gelir karnına.
Buna ben 3 tane soğan doğradım.
Şifa.
Ha, kayboldu soğan.
This is vitamin, ja?
Yani.
Ya şifa şifa incir.
Türkan konuk çok.
Ja.
Bettini ve zeytun
Ja.
Sen ne, bu neyle
ve turi
Ja.
konacak bacım?
sinin.
Ha, şu kepçeyle.
Şifa.
İncir en zeytin ise ehlekka kuzum.
Şifa.
Ya ikisi de aynı kardeş değil mi?
Şifa.
Ne olur ki?
Die man denkt, kijk, nu branden die alle.
Biz yine bahçeye geldik. Tarifini sizinle paylaşmış Türkan annem. Burada da hep birlikte yiyoruz.
Oh,
Nasıl yediğinizi de gösterin.
Misschien alle plant branden.
İştahım yok da işte yiyorsam yanlış anlıyorlar.
Buradan taze yaprak alıp sıcak suyla
Neyse yine de yiyeyim.
Haşlan.
haşlanmış. Gel Ayşe yenge.
Sabi Ayşe nasıl yapıyordun kız?
Gel. Otur Ayşe yenge.
Efendim?
Ja.
Hadi şey ya lütfen.
Ben yemem ha.
Belki.
So eten.
Bana.
İçi pişirdim kız.
Aa, tokum ya.
Jullie zo.
Pişmiş pişmiş diyor.
Yemiyorum sıcak.
Jullie zo.
Bu ama buğdaydan ya, iri buğdaydan
Bismillah.
Ha Ayşe yenge, hadi göster bize bir nasıl yediğini.
Nasıl yediğini gösteremem
Nasıl iyi?
Al şuradan al bir yaprak.
maalesef. <laughs> Ben internetle aram yok.
Al.
Sen sana yapayım sen ye.
Yok şey yaptın.
Yaptığını yani.
Ha şimdi mesela okey is gut.
Zaten Türkan annem şey yapmış ya, tarifini paylaştı. Gut. Ha.
Jullie in Turkije ook zo eten, toch? Met zeytin.
Şimdi kaşıkla besmele çekiyor.
Zeytin? In Turkije ook.
Bismillah diyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
En jullie land.
Yaprak sarar gibi içine koyuyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapıyoruz.
Etrafını katlayıp
Hemşin besmele çek.
Şöyle.
Yuvarlayan gidiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Afiyetçe yiyoruz.
Oh, afiyet olsun.
Afiyetle böyle yiyoruz.
Sardığını tencereye dizmiyorsun. Ye bağlım.
Karnımıza koyacak tencereye. Tencereye getirme yemek.
Tadı nasıl?
Güzel.
Bundan da yiyebilirsiniz.
Tuzu mu kıt mı olmuş?
Hı?
Yumuşak.
Tuzu tuzluydu halbuki sarma.
Sen neyle sarıyorsun Fatma yenge?
Değil mi?
Yaprak mı tuzlu? Yok yaprak tuzlu.
Ben yaprak değil, marul.
Şifa,
Şey.
Marul.
şifa.
Şifa.
Hı. Tuz yok mu? Tuz atabiliriz yani kız.
Tuz aslında iç tuzluydu.
O kadar yok.
Ne?
Hı hı.
Kız bana niye kaşık vermediniz anam?
Ay, kaşığı yok ya.
Yaprak mı alıyor yoksa tuzunu Türkan?
Orada da çayımız var.
Kaşık hiç kimseye yok hani.
Sade yiyebilirsin sen.
Vallahi kaşı ben 2 tane getirmiş.
Kaşık aha bu.
Çeşmeyi buraya almışlar arkadaşlar. Bir haftadır yağmur yağmadı. Otlar kurumaya başladı. Bu da yeni çeşmemiz. Burası orta diye buraya almışlar. Orası kıyıda kalıyor diye bizim taraftakiler buraya almışlar. Geliyorum. Burada pırasalar, biberler, pancar, ilahana. Masayı hazırladınız mı?
Evimizden hepimiz bir şeyler getirdik. Semaver yaktık.
Türkan!
Ya.
Bak, video doen.
Ya.
Ja, Facebook.
Türkan canlı yayına bizi çekme.
Oh.
Tamam. Masamız da bu arkadaşlar.
Zo.
Komşular hep beraber bir şeyler evimizden yaptık.
Man is er niet, toch?
Rabbim ne verdiyse şükür.
Yaptık, getirdik. Burada piknik yapacağız. Akşam yemeği yiyeceğiz.
Aa, sıcak su kaynadı mı Fatıma?
Ya.
Jij gaat Turkije sturen.
Tamam. Bak.
Heb jij nog andere paracetamol?
Bu
Bismillahirrahmanirrahim.
Samen de balkon.
yağlı ekmek. Bu da benim ekmeğim. Bu yağlı.
Andere paracetamol balkon.
Ben yaptım. Kısırı kim yaptı?
Ja.
Zeynep.
Şu. Kısır senin mi şu?
Yes.
Şu köfte kimin?
Değil mi?
Mercimek köfteyi de Zeynep yenge yapmış.
Ayşe, Fatma, Gül.
Zeynep abla yapmış.
Şey, bu da bahçenin
Ada çayı.
Alsjeblieft.
yaprağı.
Ha.
Bu da bahçenin yaprağı.
Ja.
Evet.
Ja, ja.
Maşallah
Yapraklar
Ja,
maşallah.
coştu.
met
Ik douche gedaan.
ja. Ja. Waarom jij die aan?
Bu da yemeğimiz.
Nee, ik denk ja, krelen, ik soms koud, bagage.
Bu da benim yemek.
Maar zo, zo beter. Kijk.
Ja, ik ook kort, maar in de zomer is het.
Oh. Morgen ook de hele dag zo. Overmorgen ook. Alles goed?
Semaverimiz. Ne öyle sıcak suyu mu ona döküyor? Ha.
Evet, sıcak su koyun hadi sos.
Şeyi düşürmüşüm şöyle. Semaverimize bakalım. Bir de şimdi çayımız oldu mu? Yok sen çekmedik daha. Çekmedim. Semaver çayımızı yine yaktık. İçmek için. Herkes bardağını getirmiş. Ben de getirdim bardağımı evimden.
Senin iki çantan orada mı?
Akşamlar buraya çıkıyoruz komşularla. Evimizden bir şeyler getiriyoruz. Yiyoruz, içiyoruz arkadaşlar.
O kenarını yemiyor ya.
Dur Türkan Nur.
Hanımefendi. Al.
Evet arkadaşlar, soframız hazırlandı.
Tamam.
Yine her zamanki gibi yine akşam buradayız. Akşam
Keşke Ayşe de gelseydi.
Onun arkadaşı varmış da arayayım ben onu.
kahvaltısı yapıyoruz yine. Kısırımız var yine.
Ah beni biri aradı.
Bu ne? Kıymalı ekmek mi?
Aha annem ekmek.
Fadime. Ispanaklı kıymalı var. Ispanaklı kıymalı börek.
Ya.
Patates salatası. Domates.
Ha.
Bu da şey Zeynep bacım yapmış.
Sivas'ın çöreği.
Ha.
Ne bir çöreğiydi o?
Sivas'ın çöreği.
Sivas'ın
Ha,
Tamam,
yarısını koyuyorum.
Sivas'ın çöreği.
okey, ist gut.
Bunu da Zeynep bacımız yapmış.
Dur onu keserim.
Sağ olsun, ellerine sağlık.
Tamam, ist gut. Tamam. İniyor mu?
Bu kısırı da Fadime yapmış.
Dur küstü. Tamam.
Ondan sonra peynir de Zeynep bacımız getirdi yine.
Dur evden başka bir şey lazım mı?
Çaylar da şirketten.
Çaylar da bana ait.
Tuba bir şey getirsene.
Peçete sıfatını.
Ha. Şey kokunurel getirin mi?
Bu hacı yengemiz de yeni gelen misafirimiz. Bu da her zaman gelmiyor ama bazen geliyor.
Bir de bana ekstra bir bardak.
Benim çantamda bardağım var sen, ben sana verme.
Tamam hadi dur. Sen bunu al. Ha tamam dur bak senin bardağın varsa
Bazen geliyor, bazen işte katılıyor aramıza.
Aha, ne öreceğim, benim var.
o bardak.
Geliyorum sizi bulamıyorum. Ne yapayım yavrum?
Hı hı.
Mama.
Memleketin neresi hacı yenge?
Ankara.
Ankara. Ankara'nın neresi?
Ha?
Ankara'nın neresi?
Keçiören'de oturuyorum ben Ankara.
Tamam dur bir şey olmaz.
Keçiören'de oturuyorsun.
Ben seni çayını apart koyayım.
Seninki neresi Zeynep bacı?
Ben Sivas'ın içinde oturuyorum.
Sen de Sivas'ın içinde oturuyorsun.
Hı.
Şu çantamda.
Kaç senedir buradasın?
Kaç senedir mi buradayım?
Zeynep. Zeynep.
85'in 7. ayında geldim, hala buradayım.
<laughs> Hala buradasın. İnşallah daha uzun
Herhalde ölünce de uçağa koyacaklar bizi.
senelerde de burada kalırsın. İşte böyle arkadaşlar.
Yeter.
Ölene kadar buradayız.
Yeter yavrum. Yeter Zeynep. Paşamı koy.
İnşallah Allah'ım sağlık sıhhat versin inşallah Rabbim herkese.
Hı.
Güzel olmuş ama.
He?
Burası da çayımız oldu arkadaşlar. Çayımızın içine ben birazcık maydanozların sapını koydum.
Ben kahvaltıma baktım ki evde ekmek yok, hemen buna acele.
O çok güzel oluyor.
Aha, orada benim bardağımı aldın mı?
Çayımızın maydanozunu çekeyim. İçine maydanoz sapları attım içine. Bu çok güzel oluyor. Hem de sağlığa yararlı.
Harçlık var çantamda.
Bakalım altı yanıyor. İçine de bu odunları atıyorum. Bunu bu Hollandalılar getiriyorlar. Ayaklarımız çamur olmasın diye yerlere seriyorlar. Geçeceğimiz yerlere. Ben de irilerini topluyorum. Semaverin içine atıyorum. Güzel yanıyor. Havada güzel oluyunca, kuru oluyunca çok güzel yanıyor arkadaşlar. İşte böyle.
Hey. Tamam al.
Videomuz daha devam edecek. Evet arkadaşlar, bahçemizin 4. günü. Yine biz akşam buradayız. Yine akşam kahvaltısı yapıyoruz.
Oh,
Balımız, peynirimiz,
Beni de mi çekecek?
la. Mag dit oh, ik wil dit eten.
reçelimiz, acukamız, aşuremiz, yine peynirimiz, Türkiye peyniri.
Wat is dat?
Zeynep bacımız da ekmek yapmış getirmiş taze sıcak sıcak.
Bu ne olmuş?
Şimdi bunları biz yiyeceğiz afiyetle.
Bu ne olmuş?
İnşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir de
Bir de fotoğraf yap da şeye gönder.
havamızı çekelim.
Bu ne oldu?
Bugün hava çok güzel.
Hala bunlar sil bu kuş mu yemiş oraya?
Biz yine buradayız. Akşam sefasındayız.
Nereye gidiyorsun seni? Ver sana.
Çayırlar da çok güzel yeşillendi.
Oğlan diyor ya bu neydi? Kuş mu yemiş?
Şu mu?
Nee, oh, blauwe.
Boya.
Oraya sizin gibi boya gibi neymiş o? Neyse şöyle koyayım da üstüne.
Üstünüze bulaşmasın da.
Kızın başında bir iş vardır. Bilemeyiz ki insanoğlu. Belki hastanede postanede ben bir arayayım.
Anne doğru, yoksa cevap verirdi. Doğru, belki hastadır dedim. Sormak lazım.
Şunu karıştıralım Ayşe.
Allah Allah, Meryem'in bende numarası yok ki.
Kız grupta var ya Fatma, adam ömrünü alma Allah aşkına.
Grupta değil, telefonum düştüydü ya suya.
He?
Suya düşünce
Sen grupta yok musun Allah aşkına? Grubu görmüyor musun sen?
grupta görmüyor. Özel arayalım diyorum. Çocuğun başında bir şey mi var?
İşte özel gruba gireceğim değil mi kız? Gruptan arayacağım. Şuraya mı koysak ne yapsak o çıkardı.
Üstünü açılı onu. Ekmeğin üstünü açıl.
Sen mi ya kim yaptı? Sen mi yaptın?
Benimki burada.
Efendim?
Benimki burada. Ha.
Ben yapmadım, hazırdı.
Sen mi? Ha, hem sen süslenmiş.
Tek tek ver de kurumasın.
Ay.
Yine mi geldiler müşkel?
Misafir, davetsiz misafir.
Hiç sevmem ya.
Hı?
Sen ne yaptın Ayşengo ne?
Acık.
Aç.
Abi şuraya bir tane koysak da ondan üstüne mi koysak?
Şunu he oraya koy bir zahmet ya. Bu şeye geliyor, yaprağa geliyor. Şurada yaprak.
Ha, şeker bir de şuraya koyalım bari.
Bismillah diyelim. Benim tabağımı aldım ben.
Şeker
Evet arkadaşlar, çayımız da burada pişiyor. Semaverimizi yine yaktık. Her zamanki gibi. Çayımızı demledik. Demledim. Çay olmuş. Altı da yanıyor çay. Beyna içmek üzere. Az kalsın içeceğiz yani. Hoşça kalın, dostça kalın, videomda kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoma görüşmek üzere.